Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ediyorum. Hep böyle söylüyorum ama gününüz güzel geçiyor mu bilmiyorum. Umarım güzeldir. Zaten hayatın bütün bütüne güzel olması mümkün değil. Çünkü bir düzlem değil hayat. Yani simetrik değil. Asimetrilerle dolu. Herkesin hayatında inişler çıkışlar oluyor. O yüzden eğer kötü başlamışsa iyi gitmesini temenni ediyorum. Bugün bir değişiklik olsun. Şimdi Galatasaray'la ilgili vereceğim bilgiler var ama Mesut Özil'in Başakşehir'le anlaştığını hatırlatmakta fayda var. Dün bir tahminde bulunmuştum. Ben 1+1 yıllık bir sözleşme imzalayacaklarını düşündüğümü söylemiştim. 1 yıllık sözleşme imzaladılar ki opsiyonu da işte sezon sonundaki duruma bakarak değerlendirecekler. Böyle olması normal çünkü kimse neyin ne olacağını bilmiyor. Bu bir teknik anlamda anlamlı bulabileceğimiz, anlamlandırabileceğimiz bir transfer değil Başakşehir adına ama imaj değer açısından önemli bir transfer. Çünkü Mesut Özil Real Madrid'de oynadığı için Schalke, Werder Bremen, Arsenal ama özellikle de Real Madrid geçmişi çok iyi olduğu için adından bahsedilen, hala Avrupa basında özellikle İspanyol ve İngiliz medyasında adından bahsedilen bir futbolcu. O açıdan imaj değeri de yüksek. Ben böyle bir transfer operasyonu olarak görüyorum Başakşehir adına bu transfer operasyonu. Fenerbahçe'den niçin ayrıldığı, sözleşmesini ne şekilde feshettiğiyle ilgili konuşmak istemiyor. O istememesi normal çünkü kendisi feshetmedi. Yani bu anlaşılarak yapılan bir fesih işlemi değil, tek taraflı bir fesih işlemi. Bu da Fenerbahçe yönetimi tarafından yapıldı. Tabii hukuki haklarını da verdiler Mesut Özil'e. Bu gerçeği de gizlememek gerekiyor. Şimdi Galatasaray Seferovic'i alır mı? Seferovic kronik bir sakatlığa sahip mi? Geçen sezon niçin Benfica takımında 2021-2022 sezonu, yani geride bıraktığımız sezonu kastediyorum, 29 maç kaçırdı. Bu çok ciddi bir soru işareti mi? Elbette ki ciddi bir soru işareti. Kronik bir sakatlığı olduğunu sanmıyorum ama sakatlıklardan dolayı oynatılamadı. Önce oynayamadı. Onun önce Jorge Jesus döneminde çok fazla şans bulamadı. Hatta gönderilecek oyuncular arasındaydı. Geçen sene özellikle Beşiktaş'ın transfer gündemindeydi. Sonra ikinci bölümde, yani teknik direktör değişikliğinden sonra da aradığı şansı bulamadı. Belli maçlar var ki herkes Barcelona maçının özetlerine bakıyor. Yani Şampiyonlar Ligi'ndeki Barcelona maçı, Nou Camp'taki maç, 90. dakikada kaçırdığı gol vesaire. Ama ona benzer pozisyonlarda attığı goller de var. Benfica'da ağırlıklı olarak olaya teknik açıdan bakacak olursak fırsatçı bir oyuncu olarak ön plana çıktı. Yani getiren, çizgiye inen, ceza sahasına giren değil, ceza sahasında gol noktalarında altı pasın üzerinde doğru yerlerde bekleyen ve boşa çıkan topu ya da dönen topu tamamlayan, gol yapan oyuncu olarak ön plana çıktı. Galatasaray'da bu sistemde pozisyon bulması mümkün değil. Çünkü Galatasaray'da anladığım kadarıyla kanatları yoğun işleterek ve baskıyla set oyunundan ziyade daha çok doğrudan hücumu düşünerek bir oyun anlayışı geliştirilecek. Dolayısıyla İsviçre milli takımıyla 2020 Avrupa Şampiyonası'nda izlediğimiz bir Seferovic, yani drive edebilen, topla gidebilen, hızlı hücumlarda doğru koşular yapıp topla buluşup mesafe kat ederek kaleyi gören, kaleyi bulan Seferovic iş yapabilir. O versiyonunu gösteren bir Seferovic varsa Ne ala, Galatasaray'a faydalı olur ama o versiyondan çok uzak bir Seferovic olduğunu görüyorum. Ben bu transfer operasyonunun doğru olduğu kanaatinde değilim. Ama Galatasaray önemli ve güçlü bir opsiyon olarak Seferovic'i elinde tutuyor. Benfica'nın istediği rakamın da çok fazla olduğu kanaatindeyim. 3 milyon eurodan daha fazla istiyorlar ki oyuncu da 2,5 milyon euro garanti para istiyormuş. Ben bu transferin hem maliyetleri hem de oyuncuyla ilgili soru işaretlerinden dolayı çok makul olduğu kanaatinde değilim. Son çare olarak sarılınabilecek bir transfer olarak gözüküyor. Galatasaray'ın bunları yapmaması lazım. Daha önce bu konuda işte Makedon oyuncular vardı, getirdi. Bu konuda son dakika transferleri olarak çok ciddi sorunlar yaşadı, verim alamadı. Bununla birlikte Galatasaray'ın William Carvalho için Real Betis'te görüştüğünü, fiyat sorduğunu, transfer koşulları hakkında bilgi sahibi olduğunu biliyoruz. Bugün ABC gazetesinde de İspanya'da da yer aldı. İlk resmi teklifini yaptı diyor Galatasaray için. Ama bu teklif bugün yapılmış, dün yapılmış bir teklif değil. Daha öncesinde yapılmıştı. Onlar 5 milyon euroya kadar indiler. Real Betis'i kastediyorum. Oyuncu hala havalarda uçuyor. 3,5 milyon euroluk bir maaş talep ediyor Türkiye'ye gelmek için. Ama Real Betis onu kesinlikle elden çıkarmak istiyor. Bir sene daha sözleşmesi var. Sözleşmesinin bitimine bir sene kalan hemen hemen her futbolcuya Bartra dahil olmak üzere yeni sözleşme teklif ettikleri halde William Carvalho'ya teklif etmediler. Bu da yolları ayırmak istediklerinin en açık kanıtı olarak ortaya çıkıyor. Dolayısıyla William Carvalho'ya doğrudan ve yoğun ilgiyi şu anda tek Galatasaray gösteriyor. Çünkü Fenerbahçe daha önce ilgilenmişti ama olmadı. Arao'yu aldılar. Dolayısıyla William Carvalho transferinden bütün bütüne çekilmiş durumdalar. William Carvalho transferi konusunda Galatasaray şu anda tek. Oyuncu için de Galatasaray bence çok iyi bir opsiyon. Galatasaray rakam nedir tam olarak bilmiyorum ama Betis'in istediği 5 milyon euroyu vermeyecek. Vermemekte de haklı. Daha altında bir fiyata hem de bunu taksitlendirerek ödeme koşuluyla bu transferi bitirecek. Oyuncu da maksimum 2,5 milyon euro, yani Betis'te aldığı kadar garanti para, sonra bonuslarla bunun üstü tamamlanabilir. Bu koşullarda olur mu? Olur. Neden? Çünkü Diawara transferi çok daha maliyetli gözüküyor. Oyuncunun aldığı ücret de yüksek. Daha önceki videomda açıklamıştım. Roma takımı da onu kiralarız ama zorunlu satın alma opsiyonu koyalım. Bunun da bedeli 7 milyon euro olsun. İşte sezon sonunda bu 7 milyon euroyu bize verin diyor. Böyle bir zorlama transferde, yani teklifle gidiyorsun, teklife karşı teklif alıyorsun. Teklife karşı teklifle bu transferi yapmak da çok mantıklı gözükmüyor. O yüzden ben William Carvalho transferinin bir şekilde Galatasaray'ın doğru müzakerelerle, pazarlık süreciyle tamamlayabileceği bir transfer süreci olarak görüyorum. Kaan Ayhan Trabzonspor'a transfer olabilir miydi? Trabzonspor çok ciddi bir girişimde bulundu ve benim duyduğum kadarıyla Kaan Ayhan'a şunu söylediler. Biz bu transfer için fedakarlık yapacağız ama sen de Sassuolo yetkililerine, yöneticilerine ben de Trabzonspor'da oynamak istiyorum de, iradeni ortaya koy ki onları zorlayalım demişler. Kaan bunu yapmamış. Yapmamasının nedeni işte Almanya'da yetişmiş olması, Alman disiplinine ya da mentalitesine sahip olmasından ileri geliyor olabilir mi? Olabilir. Çünkü Almanlar bu tür konularda daha mesafeli yaklaşırlar ve sadece kendileriyle ilgili olan kısmında görüş belirtirler ya da inisiyatif kullanırlar. Dolayısıyla Trabzonspor lehine bir Talepte bulunmak istememiş olabilir Kaan Ayhan ama daha önemlisi Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak ya da oynama olasılığına sahip olmasına rağmen Kaan Ayhan çocukluğundan beri Galatasaray'ı tutuyor. Galatasaray taraftarı. Dolayısıyla Türkiye'ye gelecekse tercihi Galatasaray'dan yana olacak Kaan Ayhan'ın. Bu da çok önemli bir faktör. Yani göz ardı edilmemesi gereken bir faktör olarak gözüküyor. Elbette ki oradaki iki Türk futbolcunun transferinin gerçekleşmesi, Mert Müldür'le Kaan Ayhan'ın transferlerinin gerçekleşmesi, Sassuolo'dan onların alınması büyük bir başarıdır ama Mert Müldür'ün transferinin zor olduğu kanaatindeyim. Ama Kaan Ayhan transferi Galatasaray için hala güncelliğini koruyan bir transfer öyküsü. Ben bu transferi Galatasaray'ın bitirebileceğini hem de beklentiler, yani söylenen maliyetlerin çok daha altında bitirebileceğini düşünüyorum. Çünkü Kaan Ayhan'ı aldığınız zaman stoper sorununu çözüyorsunuz, sağ bek sorununu çözüyorsunuz, alternatif oluşturuyorsunuz, defansif orta saha olarak oynatabilirsiniz. Önemli bir transfer ki ben stoper için Denayer'den ziyade Ozan Kabak'ın çok daha güncel bir hedef olduğunu düşünüyorum. En azından Schalke ikna edilerek ki onlar yeni sezonda düşünmüyorlar Ozan Kabak'ı. Kiralık olarak bu transferi belki satın alma opsiyonuyla Galatasaray gerçekleştirebilir. Ozan Kabak da Marcao'dan sonra Marcao'nun özelliklerine sahip olmamakla birlikte orada sağlam bir alternatif olarak durur Galatasaray'ın elinde. Çünkü Denayer çok yüksekten uçuyor. Şimdi menajeri Trabzonspor'da da görüşüyoruz gibi bir açıklama yapmış. Yani 4+1 yıllık sözleşme, 3 milyon euroya yakın bir para. Bunlar çok fazla Denayer için. O yüzden ben Ozan Kabak'ın çok daha önde olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda Galatasaray'ın transfer gündeminde. JoaoPedro konusunda İtalyanlar iddiada bulundular ama manipüle edildiler. Yani şunu da söylemekte fayda var. İtalya'da iki tane gazeteci tweet atıyor. Türkiye'de sanki bunlar Allah emriymiş gibi. Aa onlar söyledi oldu diyorlar. Sanki kulüp resmi transfer çalışması yapıp resmen açıklamış gibi bir transfer. Onların söylemesi bir kulübün transferi resmen açıklamasıyla eşdeğer tutuluyor. Ya o kadar böyle bir bilinç bulanıklığı var ki bu kişiler belli bilgileri ediniyor olabilirler ama çoğu zaman zaten var olan kamuoyunda söylenen bilgileri tekrarlıyorlar. Ama daha önceden birkaç haber verdikleri için sanki onlar ilk duyuruyormuş gibi bir algı yaratılıyor. Üstelik manipülasyona çok açık oldukları için belli aracılar, menajerler tarafından manipüle edildikleri için çok da yanlış şeyler yazabiliyorlar. Fenerbahçe'nin JoaoPedro konusunda devreye girdiği şeklindeki tweet de bu İtalyan iki gazeteciden bir tanesinden gelmiş. Son derece manipülatif bir iddia. Çünkü Fenerbahçe zaten Joshua King'i aldı. Joshua King de Joao Pedro gibi oynayabilen, forvet arkası oynayabilen, hareketli bir oyuncu. O zaman Joshua King'i niye aldı? Niye ona maaş ödüyor? Niye onunla sözleşme yaptı? Dolayısıyla bu açıdan bile baktığımızda mantıksız ama mantıklı olan bir tarafı var bu işin. Futbolcunun temsilcisi Galatasaray'ın ezeli rakibinin Fenerbahçe olduğunu bildiği için Fenerbahçe ismini kullanarak bu gazetecileri ya da işte bu Twitter kullanıcılarını manipüle edip onlara bunu yazdırarak pazarlık gücünü arttırıyor. Bu çok net. Oyuncu Galatasaray'a gelmek istiyor. Galatasaray'la anlaştı. Cagliari'yi ikna etmek lazım. Bu menajerin de istediği yüksek komisyondan, ki Galatasaray'ı mecbur görüyor galiba bu transferi, bu yüksek komisyondan vazgeçmesi lazım. Vazgeçirilmesi lazım etkili bir transfer yöntemiyle. Tıpkı Porto ile yapılan başarılı müzakere sürecinde olduğu gibi Oliveira transferinde, bu transferde de ben Galatasaray'ın başarılı bir müzakere yürüterek eninde sonunda Joao Pedro'yu kadrosuna katacağını düşünüyorum. Bugünkü ilk videom buydu. Sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek şimdilik sizlerden izin istiyorum. Hoşça kalın. Radyo Spor'da saat 15'te program başlıyor. Programda da önemli bağlantılarımız olacak. Hem yurt içinden hem de yurt dışından. Şimdilik veda ediyorum. Hoşça kalın.